Staj yaptıktan sonra hayalim Milli Enerji Projesi'nde e, R O V birimi altında e, çalışıyor olmak.
Türkiye enerji sektörünün bir parçası olmak istiyorum. Bu projede çalışıp başarılı bir mühendis olmak istiyorum.
Stajdan sonra hayalim burada öğrendiğim endüstriyel tesis inşaatlarında devam etmek. Yani endüstriyel tesis inşaatları çok geniş bir skalası var. Hem çelik işleri olsun, betonarme işleri ve çok üst düzey güvenlikte yapılıyor. Ben bu, buradan devam etmek istiyorum.
Ben öğrenim gördüğüm süre boyunca sahada çalışmanın hayalini çok kuruyordum. Bugün de özellikle gemide olduğumuz için buraya ait olduğumu hissediyorum ve tamamıyla sahada olmak istiyorum. Açık denizde ve sondaj alanında çalışmak istiyorum.
Gelecekteki hayalim T P O T C'de özellikle sahada, gemilerde işe başlayarak e, subsea konusunda, özellikle subsea surface konusunda kariyerime devam etmek.
Ben şu an e, D N M bölümünde staj yapıyorum. Yani sondaj ve ölçümler kısmında. E, bu bölümde kendimi geliştirmeyi çok istiyorum. Çok ileri teknolojilerin kullanıldığı aslında çok temel bir bölüm. E, leadlerimden gördüğüm ve onlarla çalıştığımda öğrendiğim şeyleri gerçekte, gelecekte kendim yapmayı çok istiyorum. E, belki de D D X'liğe kadar yükselmek, yani yönlü sondaj operasyonlarını yönetebilecek bir mühendis olmak gelecekte hayalim.
Yavuz gemisinde R O V biriminde çalışmak.